Evet arkadaşlar, basamak kavramı ile ilgili ikinci testimize geçtik ve hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Diyor ki birer birimlik bölmelere ayrılmış on birimlik iki cetvel aşağıdaki gibi üst üste bırakılmış. Üstteki ve alttaki sayılar yukarıdan aşağıya doğru iki basamaklı sayılar olarak kaydediliyor. Mesela kırk bir veya elli iki, altmış üç, yetmiş dört, seksen beş, doksan altı. Kalkıp on ve yediyi alırsam bunu yan yana yazdığımda yüz yedi olur ve iki basamaklı sayı olmaz. Bundan dolayı zaten onu almamam gerekiyor. Sonrasında bana diyor ki üstteki cetvel dört birim sağa kayarsa. Şimdi ben bu cetveli dört birim sağa kaydırdığım zaman herhangi birini referans alıyorum. Mesela şunu referans aldım. E, dört birim sağa kayarsa bu dört, bir, iki, üç, dört. dört buraya geldi. O zaman burası beş olacak. Şurası üç, iki, bir. Burada altı, yedi, sekiz diye zaten ilerliyor. Hatta dokuz yazalım. Zaten onu yazmayacağım çünkü iki basamaklı sayılar oluşturmaya çalışıyor. Alttaki cetvel ise beş birim sola kaydırılıyor. Yine herhangi bir sayıyı referans aldım. Mesela şunu referans aldığımı varsayıyorum. beş birim sola kaydırırsam bir, iki, üç, dört, beş. O zaman yedi sayısı buraya gelecek. sekiz, dokuz olacak. Onu zaten yazmıyorum. Burası da altı, beş, dört, üç, iki ve bir şeklinde. Bana diyor ki hangi sayılar kaydedilebilir? yirmi sekiz kaydedilebilir mi? Bakıyorum. Elimde yirmi dört var. yirmi sekizi şu, pardon özür, siyahı yeni haliydi. yirmi sekiz kaydedilebilir mi? Evet, yirmi sekiz kaydedilebilir. kırk altı var mı? Hayır. kırk altı yok. dördün altında zaten bir sayı yok. Çünkü bu on ifadesi ve iki basamaklı sayı olmayacak. kırk altıyı alamıyorum. altmış yedi var mı? altı burada ama yedi burada. Yani altı altı olmadığı için altmış yediyi de alamıyorum. Oluşturabileceğim tek sayı yirmi sekiz sayısı. Güzel bir soruydu. Tam olarak bir basamak kavramı olmamakla beraber hani iki basamaklı sayı yazacağız dediğimiz için basamak kavramı içerisinde de değerlendirilebilir. Gelelim bir diğer sorumuza. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar demiş. Şekilde verilen ifadeler zaten metinde de verilmiş. Herhangi bir eksiklik var mı diye hızlı bir okuma yaptığımda herhangi bir eksiklik yok. Mesela hatırlarsak geometri sorularında da bazen şekil verir ama şekildeki bilgiler sözel olarak verilmeyebilir. Burada sözel olarak verilen bilgilerin hepsi şekil üstünde mevcut. Benden A eksi B ifadesini istiyor. Şimdi en üst taraftan en alt tarafa kadar olan yükseklik hem ilk şekil hem sol şekil hem de sağ şekil için aynı olacak. O zaman ilk şekil için A B iki basamaklı sayısı artı A artı otuz altı ifadesi, B A iki basamaklı sayısı artı B artı yetmiş altıya eşit olmak zorunda.
Burada on tane A var. Burada bir tane A var. on bir tane A artı bir tane B var. otuz altıyı diğer tarafa gönderdim ve kırk olarak yazdım. Burada on B, burada bir B, yani on bir tane B var ve bir tane de A ifadesi mevcut. on bir B artı A'yı sol tarafa gönderdiğimde on A eksi on B'ye ulaşırım. E bunu da on parantezine aldığımda on parantezinde A eksi B kırk, yani A eksi B ifadesi dörde eşit olacak ki bizden istenen de zaten A ile B'nin farkı. Temel bir basamak çözümlemesi sorusuydu. Gelelim bir diğer sorumuza. üç tane üç basamaklı sayı vermiş ve bir çıkarma işlemi gösterilmiş. Bizden A, B, C'nin toplamını istiyor. Burada basamak çözümlemesi yapmaktansa klasik bir çıkarma işlemi üzerinden gidersek daha rahat olur. ikiden kaçı çıkarsam sıfır kalır? Tabii ki de iki. Demek ki C ifadesi iki. Başka bir alternatifim yok. Hani bir onluk alarak diye düşünebilirim ama bir onluk aldığımda on iki olur. on ikiden on ikiyi çıkarsam sıfır kalır. E C'ye de on iki diyemiyorum çünkü C bir rakam. Sonra geldim B'den üçü çıkarsam sekiz. E hangi rakamdan üçü çıkarsam sekiz kalır? Hiçbir rakam. He, demek ki buradan bir onluk alıyorum. Yani on B, daha doğrusu bir B iki basamaklı sayısından üçü çıkardığımda sekiz kalsın. Demek ki burasının on bir olması lazım. Yani B ifadesi bir. B'yi de bir olarak aldım. Tabii bir onluk aldıktan sonra şurada A eksi bir ifadesi, aşağıda da bir var ve çıkardığımda C sayısı yani iki gelmiş. Demek ki A eksi bir ifadesinin üç, yani A'nın dört olması lazım. A'yı dört olarak bulduk. B'yi bir olarak bulmuştuk. C'yi de zaten sorunun başında iki olarak bulmuştuk. Bizden toplamını istiyor. Toplamı yedi olarak karşımıza çıkmış oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. Y K S ve S K Y üç basamaklı, Y S ve K Y iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisi? En başta pay kısmı ile ilgileniyorum. Basamak çözümlemesi yapacağım ama teker teker yazmıyorum. Nasıl bir okuma yapıyorduk? yüz Y ifadesinden bir Y'yi çıkardım. doksan dokuz Y kaldı. on K ifadesinden on K'yi çıkardım. Birbirini götürdü. bir S'den yüz S'yi çıkardım. Eksi doksan dokuz S kaldı. Yani doksan dokuz parantezinde Y eksi S. Pay kısmını hallettim. Şimdi ise payda kısmına geliyorum. Y S eksi S'ye. Mesela konu anlatımında A B eksi B A demiştik ya. Aynı mantık Y S eksi Y, Y S eksi S'ye. Yani dokuz parantezinde Y eksi S. Y eksi S'ler sadeleşir. doksan dokuzla da dokuzu sadeleştirdiğimde sonucum gelecek on bir, yani D seçeneği bu soru için doğru yanıtımız oldu.
Gelelim bir diğer sorumuza. üç basamaklı, iki basamaklı ve bir C sayısı vermiş. Bunları topladığımda dört yüz on iki oluyor. Burada klasik toplama işlemi de yapabiliriz. Basamak çözümlemesi de yapabiliriz. Burada mesela az önceki soruda klasik çıkarma işlemi yapmıştık ya. Burada klasik toplama işlemi değil de basamak çözümlemesi yapalım. Şurada yüz tane A var. Başka bir yerde A yok. Artı on B, on B yani yirmi tane B var. Artı bir C, bir C, bir C yani üç tane C var. Ve bu dört yüz on ikiye eşit olacak. Şimdi bu tip ifadelerde değer verirken en yükseğinden başlamam lazım. Yani yüz A ifadesi. Şimdi ben buna dört verirsem dört yüz oldu. O zaman B'ye sıfır vereceğim. Çünkü B'ye bir verdiğimde dört yüz yirmi olacak. dört yüz on ikiyi geçti. B'ye sıfır verdim. Bana burada dört yüzü oluşturmuştum. on iki lazım. O zaman C ifadesi dört. A dört, B sıfır, C dört. E bakıyorum B'nin sıfır olmama durumu var mı? Evet var. Çünkü burada B C ifadesinin iki basamaklı sayı olduğunu söylemiş. Yani B'ye sıfır veremiyor. O zaman geliyorum B'ye bir iki falan da veremiyorum A'ya dört verdiğim zaman. O zaman A'yı üç ile değiştiriyorum. Burası üç yüz oldu. O zaman bana yüz on iki lazım. B'ye beş verdiğim takdirde yüzü oluşturdum. Geriye on iki lazım. Demek ki C ifadesi de dört. Yani A, B, C ifadeleri üç, beş, dört sayıları olacak ve benden bunların çarpımını istiyor. Bu tip ifadelerde ilkinde de dediğim gibi yüksek olan çarpandan başlamamız işimizi ziyadesiyle kolaylaştıracak. Yine iki tane üç basamaklı sayı vermiş ve bunların farkına yüz sekiz demiş. A ile B'nin çarpımını istiyor. Klasik bir basamak çözümleme sorusu. üç yüzden üçü çıkardım. iki yüz doksan yedi. on A'dan yüz A'yı çıkardım. Eksi doksan A ifadesi. bir B'den on B'yi çıkardım. Eksi dokuz B ifadesi eşittir yüz sekiz. yüz sekizi sol tarafa gönderdim. yüz sekiz çıkardığım zaman on yedi, dokuz, sekiz ve bir ifadesi. yüz seksen dokuz. Bunları da diğer tarafa gönderdim. doksan A artı dokuz B. Yine değer vereceğim zaman en yüksek çarpandan yani doksandan başlıyorum. A'ya iki versem burası yüz seksen oldu. Bana dokuz lazım. O zaman B'ye de bir vermem gerekiyor. A ve B ifadeleri ikiye bir ve bu durumda çarpımları da iki olacak. Klasik bir basamak çözümleme sorusu. Geldik yedinci sorumuza. dört tane üç basamaklı sayı vermiş, ikişerli toplamları verilmiş. L eksi M ifadesini istiyor. Şimdi L ifadesi şöyle A B dört artı beş C B eksi M ifadesi yani eksi A B B eksi iki C üç. Bizden bu ifadenin sonucunu istiyor. Yine klasik bir basamak çözümlemesi sorusu. Tabi teker teker yazmayacağız. Bizim farklı yorumlamamız vardı, onu okuyacağız. Şurada yüz tane A var.
Burada da yüz tane A var ve çıkarılmış. O zaman A'lar birbirini götürdü. Şurada on tane B, burada da bir tane B, yani on bir tane B var. Burada da eksi on bir tane B var. O zaman B'ler de birbirini götürdü. Şurada yüzler basamağında beş var, yani beş yüz. Birler basamağında dört var, yani dört. O zaman burada bir beş yüz dört artı. Şurada on C var. E burada da on C var. Ve şuradaki C'nin önünde çıkarma işlemi olduğu için on C'den on C'yi çıkaracağım. C'ler de birbirini götürdü. Burası zaten komple gitti. Burada da yüzler basamağında iki ve birler basamağında üç, yani eksi iki yüz üç mevcut. Eksi iki yüz üç. Bizden bu işlemin sonucunu istiyor. Bu da üç yüz bir sayısına eşit olacaktır. Doğru yanıtımız E seçeneği oldu. Basamak kavramının zaten temel hali basamak çözümleme kısmı. Burada ne kadar pratikleşirsek, ne kadar böyle detaylı bir yazım değil de yorumsal bir yazım yaparsak en azından işlem basamaklarını azaltıp süre kazanmış oluruz. Şimdi burada bir tanımlama var. Bana diyor ki daire içerisinde A B C yazdığın zaman eğer ki C B'den küçükse şu daire içerisindeki A B C'nin sonucu C A B, eğer ki C B'den büyük eşitse daire içerisindeki A B C'nin sonucu B A C. Bu soru tipinin aynısını fonksiyonlara geldiğimizde parçalı fonksiyon olarak göreceğiz. Zaten parçalı fonksiyonun burada basamak kavramına uyarlanmış halini görüyoruz. Şimdi ilkin dört yüz on üç. C B'nin kıyaslamasına bakıyorum. C burada, B burada. C B'den büyük, yani ikinci koşul sağlandığından ötürü A B C sayısı B A C olarak yazılacak. A B C sayısı B A C olarak yazılacak. B A C olarak yazıldı. Bu, bu parçanın sonucu. beş yüz elli ikiye geliyorum. B C'yi kıyaslıyorum. C burada iki, B burada beş. Yani C B'den küçük. O zaman birinci durum sağlanmış oldu. Birinci durumda da A B C'yi nasıl yazıyorum? C A B. C A B olarak yazdım. Bu da bu parçanın sonucu. Artı yuvarlak eşittir iki yüz elli beş. O zaman bu toplama işleminin iki yüz elli beş olabilmesi için şu yuvarlağın sonucu yüz on iki olması lazım. Şimdi bu parçaya geliyorum. yüz on ikiyi nasıl oluşturacağım? Şimdi iki ve bir ifadesi var. C bir, B iki, yani C B'den küçük. Yani şu ilk durum sağlanmış oldu. O zaman A B C'yi nasıl yazacağım? C A B şeklinde. C A B şeklinde yazdım. Ve bu sonuç yüz on iki olması lazım. Demek ki x ifadesi bire eşit. Zaten bizden de x ifadesini istiyor. Fonksiyonlar konusunu burada basamak kavramı içerisinde değerlendirelim. Gelelim bir diğer sorumuza. Şöyle bir yudum suyu alalım.
Bana diyor ki aşağıda bir petrol istasyonundan alınan iki alışveriş fişi gösterilmiş. Toplam tutar ve para üstü değerleri birer ondalıklı sayı ifade ettiğine göre. Burada aslında çok da bir basamak kavramı yok. Biraz daha böyle virgüllü sayı varmış gibi gözüküyor. Ama basamak kavramını da burada kullanmamız gerekecek. Şimdi alınan ödeme elli. Yani ben adama elli T L vermişim. kırk yedi virgül A B'lik bir alışveriş yapmışım. Bana iki virgül B B para üstü vermiş. Yani yaptığım alışveriş ve aldığım para üstü toplamı ne olması lazım? elli T L olması lazım. Herhangi bir tam sayının virgülden sonraki kısmı sıfır. E şimdi bakıyorum burası kırk dokuz. O zaman bunların toplamı B B'yi toplayacağım sıfır. Elde var artık bir şeyler. A B eldeyi toplayacağım sıfır. Elde var bir ve elli. Yani burada A B ile B B'nin toplamı yüz olması lazım. sıfır, sıfır, bir onluk olarak diğer tarafa gidecek. Sonrasında ikinci kısma bakıyorum. doksan iki virgül A C ifadesi yedi virgül B A ifadesi topladığımda bana yüz T L'yi vermesi lazım. E burası doksan dokuz. O zaman ben bunları topladığımda bir onluk gelecek. Yani A C ile B A'nın toplamı burada da aynı şekilde yüz olması lazım. Bizden A B C kıyaslamasını istiyor. Şimdi ilk duruma bakalım. on, bir, bir. Yani on iki B artı on A ifadesi. Bu yüze eşit olacak. Aynı şekilde on, bir A ifadesi artı on B artı bir C. on B artı bir C bu da yüze eşit olacak. Artık bunu sağlayan A B C değerlerini bulmam lazım. Şimdi bu onun katı, bu onun katı. O zaman bu da onun katı olacak. E, onun katı olabilmesi için B'ye beş vermem lazım. beş versem altmış. O zaman A ifadesi, e, A ifadesi dört olacak ki toplamı yüz olsun. B ve A'yı buldum. A ifadesi dört, B ifadesi beş. Burası elli, burası kırk dört. Yani doksan altı, pardon, e, doksan dört ifadesi. O zaman C'nin de altı gelmesi lazım ki toplamı yüz olsun. Bizden A B C'yi büyükten küçüğe doğru sırala demiş. En büyük C, sonra B, sonra A. C, B, A yani E seçeneği bu soru için doğru yanıtımız oldu. İçerisinde hafif bir ondalık sayı bilgisi içeren bir basamak kavramı sorusuydu. Ve geldik basamak kavramı ile ilgili güzel sorulardan bir tanesine, diğerlerine nazaran daha güzel bir soru. Şimdi A, B, B, A, A, A ve B, B iki basamaklı doğal sayılar olduğunu söylemiş. Karınca engeller üzerinden aşarak A A'dan B B'ye gelmiş. Bana diyor ki engellerin çevresinden dolandığı için yolu altmış dört birim uzatmış oluyor. Eğer engeller olmasaydı yuvasına gitmek için yürüdüğü yol kaç birim olur?
Şimdi burada bir sayı doğrusu var. Yani sağdaki sayı soldaki sayıdan daha büyük. Şimdi engeller olmasaydı A A'dan B B'ye gelecekti. Yani A A eksi B B kadar yol gitmesi lazım. Bu da on bir A eksi on bir B. Bizden istenen bu. Engeller olduğu için yolu altmış dört birim uzatmış. Yani on bir A eksi on bir B ifadesine altmış dört eklediğimde engeller üzerinden geçtiği yol uzunluğunu bulurum. Şimdi bakıyorum buraya kadar geldi. Sonra şu kısma gelecek. Sonra bu kısma, sonra bu kısma, bu kısma, bu kısma. Şimdi bu küçük parçaları ayrı ayrı bulmama gerek yok. Neden? altmış dört birim yolu uzatmış oluyor. Şimdi normal yol ile uzayan yol arasındaki farkı bulmam lazım. Şimdi normalde buradan geliyordu, bu şekilde dümdüz gidecekti. Şimdi bu ekstradan hangi yolu almış? Şu parçayı almış ekstradan. Bu parçayı zaten burada almıştı. Şu parçayı aldı ekstradan. Şu parçayı zaten burada almıştı. Bir de bu parçayı aldı ekstradan. Yani önceki yolda farklı olarak nereye gitmiş? Şu iki küçük parça zaten yukarıda gitmiş. Ekstradan bunu aldı. Ekstradan şu iki parçayı aldı. Zaten ben bu iki parçayı uç uca birleştirdiğim zaman e, A B'nin aynısı olmuyor mu? Evet. E, A B, A B yani yolu iki A B uzatmış oldu ve bu da altmış dört. Demek ki A B ifadesi otuz iki olacak. Bana diyor ki engeller olmasaydı. Engeller olmasaydı bu kadar yol yürümeyecek miydi? E, A üç, B de iki. Yani engeller olmasaydı on bir birim yol alması gerekirdi. Bu durumda B seçeneği doğru yanıtımız oldu. Güzel bir basamak kavramı sorusu görsellerle zenginleştirilmiş. Gelelim bir diğer sorumuza. bir A B ve bir B A üç basamaklı sayılar. Şekil birdeki terazi göstergesinde belli miktarda kolinin ağırlığı gösterilmiş. Her bir kolinin ağırlığı iki kilogram olup on sekiz tane koli eklendiğinde, yani toplam otuz altı kilogram eklendiğinde şekil ikideki toplam ağırlık ortaya çıkmış. Bizden istenen şekil birdeki terazide en az kaç koli tartılmıştır? Kolilerin toplam ağırlığını minimum yaparsam en az koli sayısına ulaşmış olurum. Çünkü toplam ağırlık ne kadar artarsa toplam koli sayısı da o kadar artacak. O zaman benim burada bir A B'yi olabildiğince düşük seçmem lazım. Temel bir basamak çözümlemesi yapıyorum. Şurası yüz artı on A artı B. Buna otuz altı eklediğimde yüz artı on B artı A olacak. Yüzler birbirini götürdü. on A'yı gönderdim ve B'yi gönderdim. Burada dokuz B eksi dokuz A yani dokuz parantezinde B eksi A otuz altıya ulaştım. Demek ki B eksi A ifadesi dört.
Şimdi bizden birinci şekildeki terazide en az kaç tane koli var diyor ve bunu olabildiğince küçük seçmem lazım ve aynı zamanda bir çift sayı seçmem lazım. Çünkü her kolinin ağırlığı iki kilogram. iki çarpı koli sayısı sonuç gelecek çift. Yani bir A B'nin bir çift sayı olması gerektiğine dikkat edelim. Ve olabildiğince küçük seçmem lazım. O zaman ben burada A'ya sıfır, B'ye dört dedim. Sonuçta sorun içerisinde A ve B sıfırdan farklı demiyor. Demediği için herhangi bir problem yok. E, A'ya sıfır vermem sayıların üç basamaklığına bir halel getirmiyor. Bundan dolayı B'ye dört, A'ya sıfır derim. Demek ki birinci şekli minimum yüz dört olarak alabilirim. E, her bir kolinin ağırlığı iki kilogramsa yüz dört bölü iki yani elli iki minimum koli sayımız olacaktır. Eğer ki maksimumu sorsaydı bu sefer A'ya beş derdim. B ifadesi dokuz olurdu ama B'ye dokuz dediğimde bir çift sayı olmuyor. O zaman A ifadesinde dört, B'ye de sekiz derdim. Bu sefer yüz kırk sekiz alabileceği en büyük değer olurdu. yüz kırk sekizi de ikiye böldüğümde yetmiş dört koli sayısının alabileceği en yüksek değer olacaktı. Yine geldik çarpma işleminde hatalı basamak kaydırma sorusu. E bakıyorum birler basamağı aynı hizada, herhangi bir sıfır eklememe gerek yok. İlk satır altı ile A B'nin çarpımı, ikinci satır beş ile A B'nin çarpımı. Yani toplam on bir çarpı A B sonucu gelecek beş yüz yirmi sekiz. Ne diyor? Aylin çarpma işleminde bir basamak kaydırmayı unutarak hata yapmış. beş yüz yirmi sekizi bulmuş. Hmm. E altı tane A B, beş tane A B topladım. beş yüz yirmi sekiz. E beş yüz yirmi sekiz on bire tam bölünmüyor ki. Burada hem basamak kaydırma hatası var hem de soruda hata var. Çünkü beş yüz yirmi sekiz ifadesini al sana böleyim. beş yüz yirmi sekizi on bire böldüm. dört defa var. kırk dört. Subhanallah, ilk defa görenler bensin. Bölündü. Bir an bölünmüyormuş gibi gördüm. Kusura bakma. Demek ki A B ifademiz kırk sekiz olacak. Ne diyor? A ve B'nin toplamı zaten A B kırk sekizdi. dört ve sekizin toplamı on iki oldu. İlk bakışta bölünemiyor gibi gördüm. Çünkü artı eksi artı yapmam lazım. on bir ile bölünebilme kuralı. E, artı eksi artı yaptığım zaman sekiz, on üç, he, on bir ifadesi evet on birin katı. Tamam, bu soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Geldik bir başka sorumuza. Yine bir salıncak sorusu, buna benzer bir soruya bakmıştık. Ne diyor? İşte üç basamaklı, iki basamaklı ve rakamları farklı doğal sayılar olmak üzere oturma koltuklarının yerden yüksekliği falan filan.
O zaman şu ikisinin toplamı zeminle direk arasındaki mesafe, bu ikisinin toplamı zeminle direk arasındaki mesafe. O zaman benim ne yapmam lazım? bir A B ile B altıyı topladığımda bir B A ve A ikinin toplamına ulaşmış oluruz. Basamak çözümlemesi yapalım. Şurada yüz var. Eşitliğin diğer tarafında da yüz var. Gitti. Burada on A var. Eşitliğin diğer tarafında da on A var. Bu da gitti. Şurada on B var. Eşitliğin sağ tarafında da on B var. Bunlar da gitti. Şurada bir tane B birler basamağında ve altı ifadesi kaldı birler basamağında. Birler basamağında A kaldı ve iki kaldı. Yani B artı dört ifadesi A'ya eşit oldu. Bana diyor ki A artı B en az kaçtır? B'ye sıfır verirsem A ifadesi dört olur ve toplamı minimum dört gelir dersem hatalı olur. Neden hatalı olur? Çünkü B'ye sıfır verdiğimde bu sayı iki basamaklı bir sayı olmuyor. Bundan dolayı B'ye sıfır veremiyorum. E tamam, o zaman bir vereyim. B'ye bir verirsem A beş olur. Bu durumda toplamı altı gelir. Dersem doğru olur mu diye bir bakalım. E bu sayıların her biri rakamları farklı değil mi? Yani A ve B'ye bir veremem. B'ye altı veremem. A'ya iki veremem. O zaman bu da gitti. E B'ye iki verirsem iki vermemde şu anlık bir engel gözükmüyor. A ifadesi altı olur. Şu anlık herhangi bir engel gözükmüyor. B ifadesi altı olamazdı. A altı olabilir. Bu durumda A ve B'nin toplamını alabileceği en küçük değer sekiz olarak karşımıza çıkmış oldu. Burada rakamları farklı detayına dikkat etmemiz lazım. Ve geldik bu testin son sorusuna, hatta basamak kavramı ile ilgili testlerimizi bitirmiş olacağız bu soruyla beraber. Bana diyor ki şekil birde verilen metal silindirik borular en üstten alta doğru sırasıyla tek tek alınıp şekil bir veya şekil ikideki boruya alındığı sıra ile takılarak üç basamaklı iki sayı modelleniyor. Bu iki sayının toplamı en çok kaçtır? Şimdi ben biri aldığım zaman buna bırakırsam buranın birler basamağı olur. Buna bırakırsam buranın birler basamağı olur. Yani ben iki tane üç basamaklı sayı oluşturacağım. Ve elimde de zaten altı tane rakamım var. Bunları sırasıyla, e, sırasıyla yerleştireceğim ve toplamı en büyük yapmak istiyorum. Şimdi bu alacağım biri. Buna da bıraksam, buna da bıraksam birler basamağında olacak. Yani her türlü birler basamağında olan bir sayı. Tamam, biri kullandım. Şimdi dokuzu alıp buraya bırakırsam, yani şuraya bıraktığım zaman birler basamağında olduğu için basamak değeri dokuz olur. Ama buraya bıraktığımda doksan olur. Ve benden toplamını en büyük istiyor ya. O zaman dokuzu buraya bırakacağım. Yani biri bıraktım, dokuzu bıraktım.
E şimdi ikiye geldim. Ben ikiyi buraya bırakırsam iki olur. Buraya bırakırsam iki yüz olur. O zaman ikiyi buraya bıraktım. Tamam. E sırasıyla yedi, beş, sekiz kaldı. yedi, beş ve sekiz. Zaten buraya sekizden daha yüksek bir rakam bırakamıyorum. Benden bunların toplamını istiyor. sekiz, on dört elde var bir, on bir yani bin yüz kırk sekiz bizim doğru yanıtımız oldu ama gel gör ki seçeneklerde yok. Neden? Şimdi ben buraya ikiyi bıraktım ama seçtiğim sayıları alt tarafa bırakıp buraya mesela beşi de bırakabilirdim veya yediyi de bırakabilirdim. Sonuçta benden en büyüğünü istiyor. En büyüğünü oluşturacak şekilde denemem lazım. O zaman geldim şöyle üç basamaklı sayılarımı yazdım. E mecburen zaten aldığım biri birler basamağına bırakmam gerekiyordu. Artık bunu birler basamağına bıraktığımızı varsayalım. dokuzu tamam, dokuzu da buraya bıraktım. Ki buraya bıraktığımda dokuz olacak, buraya bıraktığımda doksan. Bunu da tamamladım. dokuzu bıraktım. Az önce ikiyi zaten yüzler basamağına bırakmıştım. Ve bıraktığımda sonuç bin yüz kırk sekiz gelmişti. Bu sefer ikiyi buraya değil buraya bırakıyorum. Yani şunun birler basamağına yerleştiriyorum. Diyebilirsin hocam az önce dokuzu birler basamağına bırakmadın. Onlar basamağına bıraktım ki doksan olsun diye. E şimdi niye ikiyi birler basamağına bırakıyorsun da yüzler basamağına bırakmıyorsun? Ben de sana şunu söyleyeceğim. Kardeşim ben buraya ikiyi bırakırsam iki yüz olur. Ama birazdan yedi, beş, sekiz gibi ikiden daha yüksek rakamlar gelecek ve ben bunu yüzler basamağına bırakırsam basamak değeri daha da yükselecek. Yani sayı yükselecek. Ondan dolayı ikiyi buraya bıraktım. ikiyi de hallettim. Geriye kaldı yedi. yediyi buraya bırakırsam yedi yüz. Buraya bırakırsam yedi. Şey, yetmiş ifadesi olur. E yediden daha büyük bir rakam gelemiyor çünkü en son sekizi seçeceğim. O zaman buraya yediyi yazdım. yediyi de kullandım. Bunu tamamlamış oldum. Geriye beş ve sekiz kaldı. beşi bıraktım. sekizi bıraktım. Bu şekilde topladığımda üç, on dört elde var bir, on altı yani bin altı yüz kırk üç oluşturabileceğim en yüksek toplam ifadesi olacak. Bu tip sorularda toplam en çok kaçtır dediğinde bulduğumuz değer direkt seçeneklerde olmayabilir. Veya olsa bile acaba daha büyük bir değer bulabilir miyim şeklinde dikkat etmem lazım. Ondan dolayı her türlü ihtimal göz önüne alınması gerek. Bu şekilde basamak kavramını tamamlamış olduk. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.